Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yaptığım dersleri yapıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Geldim. Ee, geldim arkadaşlar. Kapı çaldı da pardon. Ee, tamam. İkinci sınıf kesirler işlemi. Aşağıdaki örnekler öğrencilerle çözülür ya da çözdürülür. Ha, Hakan ve Burak me- macera adasında tam bir gün geçirecektir. Yanlarındaki yiyecek ve içeceklerden eşit ay eşit olarak paylaşacaklardır. Burada ismini bilmediğimiz arkadaşlarımız var, her neyse. Yiyecekler: bir pizza, bir simit, bir ekmek, meyveler: iki elma, iki çilek, iki muz. Şimdi Hakan ve Burak meyveleri nasıl paylaştırabilirler? Burak'ın payları düşenler yarım. Hakan'ın payına düşenler bütün. Hakan ve Burak yiyecekleri eşit olarak nasıl paylaştırabilirler? Yarım olarak paylaşabilirler. Bir pizzayı yarıma bölüyoruz. Böyle bir pizzayı yarıma bölerek, böyle bir simiti yarıma bölerek, pardon yanlış yaptım. Böyle bir ekmeği yarıma bölerek paylaştırabilirler. Evet, bu sayfamız böyleydi. Şimdi sizlerle tam üç sayfa yapacağım. Ee, ben çok ders, ay video çekince yüklemiyor. Evet. Burak bir bütün pizzayı eşit dört dilim olarak şekilde nasıl paylaştırabilir? Resimleri çizip boyayınız. Tabii ki de çeyrek olarak orada yazmıyor. Çeyrek yazıyor orada. Örnek dört. Hakan ve Burak meyveleri bütün yiyecekleri yarım yarım paylaştılar. Heh, tamam. Ee, kamerada azıcık bulanık görünüyor da. Ve bütün arasındaki fark nedir? Evet. Bir bütündür. Bir çalışma kartı bir öğrencilere dağıtılarak derslere çözülür, çözüldürülür. Ay pardon, oraya gidelim. Ölçme ve değerlendirme.
Evet, ölçme ve değerlendirme ise böyle. Şimdi evet arkadaşlar, burayı direkt geçeceğim. Şuralar var. Burada yazıyor ki aşağıdaki şeklin yarısını maviye boyarsak kaç kare boyanmış oluruz? Yani bir yarım boyamış oluruz. Kaç kere diyorsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada ben işaretledim sizden önce. Sizde de bundan varsa yapın benimle birlikte arkadaşlar.